Kağıt kalem yöntemlerini şimdi gördük. Sezar vesaire gibi anahtar uzayı çok küçük yöntemlerde. O yüzden soru şu, çok basit bir yöntem bulsam ama anahtar uzayı da o kadar büyük olsa ki mesajımı ele geçiren birisi tek tek deneyerek bunu ele geçiremese böyle bir yöntem var mı? Cevap evet. Simple Monoalphabetic Substitution, yani basit bir şekilde tek harfli değiştirme yöntemi. Yöntem çok basit. Bir harfi başka bir harfle değiştiriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Alfabeyi yazıyoruz. Burada İngiliz alfabesini yazmışım. Sonra aynı alfabeyi istediğiniz bambaşka bir sırayla yazıyorsunuz. Yani bir permütasyon olarak. Bu tamamen size bağlı. Ben burada rastgele seçmişim. A'nın altına K, B'nin altına U yazmışım. Bu şu anlama geliyor. Bir mektup yazacağım, yazıyorum. Sonra yeni bir kağıt alıyorum. Mektubumu oraya şifreli halde yazıyorum. Dolayısıyla mektubumda ne zaman A harfi görsem A yerine K yazıyorum şifreli halinde. B gördüğümde U yazıyorum. Ve bu şekilde yan tarafa mektubu aktarıyorum. Tamamen karmaşık bir şekilde oluyor. Ve bu karmaşık harfi mesajlaşan kişiye gönderiyorum. O ne yapıyor? Onda da bu gizli anahtar var. Bir şekilde bir araya gelmişiz. Ben ona güvenli bir şekilde bu gizli anahtarı vermişim. O da benim gönderdiğim mektupta K gördüğü yeri A ile değiştiriyor. U gördüğü yeri B ile değiştiriyor. Şimdi yöntem çok basit. Şifrelemede, deşifrlemede inanılmaz basit. Bir harfi elinizdeki bir kağıtta yazan başka bir harfle değiştiriyorsunuz. Buna hani anahtar uzayı neden büyük ya da kaba kuvvet neden zor dersiniz. Mesela ben A'nın altına İngiliz alfabesini düşüneyim. 26 farklı harf yazabilirdim. Burada K'yı seçmişim. K'yı seçtiğim için artık bir harfi eledim. B'nin altına yazabileceğim 25 harf kaldı. Buraya 24, 23. Dolayısıyla bu sayıların hepsini çarparsanız o kadar farklı şekilde anahtar seçebilirsiniz demek. Tabi 26 çarpı 25 çarpı 24 düşünürseniz 26 faktöriyel. Bu sayı da gayet büyük bir sayı. Yani bilgisayarla tek tek deneme yapmak isteseniz bile yani bu işlem gücünüzü bayağı zorlayacak büyük bir sayı. Dolayısıyla muhteşem bir yöntem. Kaba kuvvet işe yaramıyor. Haliyle o zaman şunu soracaksınız. O zaman günümüzde neden bunu kullanmıyoruz? Değil mi? Çünkü farklı bir şekilde kırabiliyoruz. Evet, kaba kuvvetle kıramıyoruz ama tasarımda bir hata var. Kriptanaliz dediğimizde tam olarak bu. Yani şifreleme algoritmasında bir zafiyet bulmak. Buradaki zafiyet de şu, beklenmedik bir zafiyet de bu. Dilde bir tekrar var. Gereksiz bir tekrar. Ve biz bunu kullanarak Bu yöntemi kırabiliyoruz. Buradaki tekrardan kasıt şu. Bu sistemin güvenli olabilmesi için aslında her harfin aşağı yukarı aynı sayıda gözükmesi lazım yazdığınız bir dildeki bir metinde. Ama diller bu şekilde çalışmıyor. Mesela Türkçeyi düşünürseniz A harfi çok fazla geziyor. Yani biz bu tekrarı kullanarak bu şekilde yazılmış bir şifreli metni kırabiliriz ve buna da frekans analizi diyoruz. Yani bir harfin aslında o dilde ne kadar sıklıkla gözüktüğüne frekansı diyoruz. Frekans analizi de bu. Hemen örnekle göstereyim. Mesela bir mektup yazdım, bir mesaj yazdım. Sonra az önceki yöntemle şifreli hale getirdim. Bakın büyük harfleri de küçük gösterdim. Boşlukları attım, noktalama işaretlerini attım. Sonuç bu. Dolayısıyla buna baktığımızda yani mesaj herhalde şudur diyebileceğimiz bir ipucu bize direkt vermiyor. Yani yöntem hakikaten çok güzel gözüküyor. O yüzden dediğim gibi normal yöntemlerle kırmam bunu mümkün değil. Ama frekans analizi dediğimiz bir yöntem var ve onunla kırabiliyoruz. Frekans analizi bayağı eski bir yöntem. İlginç bir şekilde hani Arap kriptocuların ya da matematikçilerin diyelim Alkindi tarafından yazılmış bir kitabında, en eski bildiğimiz kopya bu. 9. yüzyılda yazılmış bir kitap. A Manuscript Deciphering Cryptographic Messages. Yani kriptografik mesajları deşifre etme üzerine bir doküman. Bu benim bildiğim kadarıyla en eski kriptanaliz kitabı. Bir kopyası Dolmabahçe Sarayı'nda var. İsterseniz para verip sayfalarının fotokopisini alabiliyorsunuz. Ama ben bununla ilgili bazı doktora tezleri var. Orada o benzer sayfaları zaten görebilirsiniz. Yöntem çok basit. Diyor ki ya dilde bir tekrar var. Biz bunu kullanalım. Nasıl kullanalım? Önce yani şifreli metni ele geçirip kırmaya başlamadan önce o dildeki tekrarı bir tespit edelim. Diyor ki istediğiniz bir dil için çok uzun bir yazı bulun. Mesela Türkçe'de yazılmış 300-500 sayfalık bir roman alın. Ve sonra o romanda her harf kaç kez gözüküyor sayın. Sonra da toplam harf sayısına bölerseniz aslında yüzde kaç gözüktüğünü ya da frekansını bulmuş olacaksınız. Dediğim gibi bunu Türkçe'de yaparsanız göreceksiniz ki A harfi böyle %10, %12 gibi yüksek bir oranla gözüküyor. Yani 29 harf olmasına rağmen bunun %10'dan fazlası A harfi oluyor bir uzun bir yazıda. İngilizce'de E en fazla çıkıyor. Dolayısıyla bunu yaptığınızda şunu göreceksiniz. Mesela İngilizce'de E en çok gözükecek %10, 11 gibi. T ikinci sırayı alacak %9 gibi. Her harfin yüzdesini ele geçirdiniz. Sonra ne yapacaksınız? Mesela şifreli metni ele geçirdiniz ve biliyorsunuz ki bu İngilizce'de yazılmış bir metin. O yüzden diyorsunuz ki ben bu şifreli metindeki en çok gözüken harfi sayayım. Yani şöyle geri dönelim. Bu şifreli metniniz. Burada P kaç kez gözüküyor, B kaç kez gözüküyor. Bunun da istatistiğini çıkartıyorsunuz. Ve diyelim ki en fazla P harfi gözükmüş olsun. Burada diyorsunuz ki ya İngilizceden çok E gözüküyordu. Şifreli halde de P en çok gözüküyor. Bence bu P'ler E olmalı.
Çünkü bir harfi başka harfle değiştiriyoruz ya. E en çok gözüküyorsa şifreli halinde de E'yi temsil ettiğimiz harf en çok gözükmesi lazım. Dolayısıyla buradaki bütün P'leri E ile değiştiriyorsunuz. Sonra ikinci en çok gözüken harf neyse, atıyorum C olsun, onu T ile değiştiriyorsunuz. Ve böyle böyle buradaki harfleri tek tek değiştirerek aslında o dilde anlamlı bazı tabirler görmeye başladığınızda hangi harfin hangi harfle değiştirildiğini tespit etmiş oluyorsunuz. Tabii her zaman bu işe yaramaz. Yani dediğim gibi mesela İngilizce'de E en çok gözüküyor dedim. Sonra T dedim. Ama sizin ele geçirdiğiniz şifreli metinde belki bir terim hep T ile başlıyordur. T harfi E'yi geçmiştir. O yüzden siz en çok gözükene E, sonra gözükene T demiştiniz ama belki yer değiştirmiştir. Bir iki deneme yanılmayla hani bunun ne olduğunu aslında bulabilirsiniz. Dolayısıyla çok güzel bir yöntem, bu şekilde her harfi tek tek değiştirerek bakabilirsiniz. Bunun şu güzelliği de var. Aslında düz metnin hangi dilde yazıldığını bilmeden bile kırabilirsiniz. Orada da şunu yapıyorsunuz. Her dilin frekansını çıkartıyorsunuz. Türkçe, İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Almanca. Her harfin yüzde kaç ihtimalle gözüktüğünü ve en çok hangi harfin yüzde kaçta gözüktüğünü biliyorsunuz. Mesela dediğim gibi İngilizce'de %10-11'lerken Türkçe daha belki %14'lerde. O yüzden siz şifreli metin ele geçirip oradaki harfleri saydığınızda bir harf %14 gözüküyorsa, belki de bu Türkçe, İngilizce'de bu kadar gözükmezdi diyebileceksiniz. Yani dili bilmeden bile aslında bütün frekansları hesaplarsanız her dilde bu şekilde yapılmış şifreli metinleri kırabilirsiniz. Tabii şunu da yapabilirsiniz. Mesela Türkçe bir roman aldınız. O yüzden Türkçenin frekansını çıkarttınız. Ama aslında Türkçe hukuksal bir metin alıp onun frekansını çıkartırsanız, sonuçta hukuksal terimlerde bazı harfler daha fazla gözüktüğü için onun istatistiği biraz daha farklı olacak. Yani dolayısıyla sadece harfleri sayarak deşifre etmeden onun hangi dilde ve hangi alanda yazılmış bir metin olduğunu bile böylece tespit edebilirsiniz. Bu istatistiksel bir yöntem farkındaysanız yüzdelerden vesaire bahsediyoruz. Aslında kriptanalizdeki bütün günümüzdeki kriptanaliz yöntemleri modern şifrelerde bile istatistiksel bazı zafiyetler bulup onu kullanmaya dayalı. O yüzden bu çok önemli. Yani birinin kriptanaliz çalışabilmesi için, şifreleri kırabilmesi için bunu anlayıp rahatlıkla yapabiliyor olması lazım.